Herkese merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla sizlerle beraberiz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber görüyorsunuz. Çok güzel bir oyun. Evet, hadi başlayalım. Kamerayı çekiyorum. Şuraya. Heh. Okey. Ben de şimdi olacak arkadaşlar. Tamam. Olduk olmuş. Neyse. Bir boyumuz direkt dönüşürüm eğer ki beni bulurlarsa. Hatta dönüş. Ha, burada ya. Unuttum. Peşimde, hayır. Hayır. Ah. Beni yakalayabileceksin. Ya Allah rahmetini eylesin. Arkadaşlar ya. Ha, 2 dakika olmadı ben. Oldu. <laughs> Arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, videomuzu bu kadar. Görüşürüz. Şaka. Bu kadar kısa. Hemen. Şimdi değil.
Bravo. Yani amacım bravo yani. Bravo. Başlıyor. Başladı. Uy. Arkadaşlar Toskopa'ya kendiler pazar günü, yani yarın. Onu da izlerseniz yarın sevinirim. Uzun bir bölüm olacak. 12-15 dakikalık falan. Yani dizi kadar yapamayacağız ama neden fragman yaptım? Yani bu gibi hayalimdi yani fragman böyle yapmak. Kendi fragmanımı falan. Normalde fragmansız bölümler ilerleyecekti. Ama ne zaman hangi gün olacağını bilmiyorum. Mesela bugün bayağı video geldi yani. Bugün kaç tane video geldi? 1, 2, 3. video bugün. Yani bu büyük bir başarı. Bir gün orada neler gördüm. Allah. Allah Allah. Arkadaşlar gözümden kaçanları yorumlara yazabilirsiniz. Bakın burada neler gördüm. Şu olabilir mi? Nasıl? Hamburgercinin orada. Allah Allah, acaba burada hangisi? Bak şu. Ya Allah için ya. Bak aha. Burada. Abi beni ya ben keçi değilim abi ya. Heh. Bak burada birisi oldu da evi var. Allah'ım. Nasıl iki kişi aynı yerde olabiliyor ya? Şurada bir şey mi gördüm sanki? Evet görmüşüm. Abi ben mi sal? Abi yok.
Adam buga girmiş. Onu öldürmek yerine şunu öldürebilir miyiz? Ya biz keçi değiliz daha. Allah. Allah bir tane vurdu daha, bu da vuramadı. Takım çalışması. Ben aşağıdayım. Aha Allah. Evet tamam. Arkadaşlar şimdi ben ölünce video biter. Şimdi ben eğer ki ölürsem video bitiyor.
Hava güneşliyse güzelse. Pazar günü.
Uç.
Bir bakayım daha nasıl.
Hop şöyle.
Çalışırım daha niye? Ne yapayım oğlum evde
Yavaşça.
Yok ben uzamam yok. Aşağı para böyle de olmaz ki. Ya aşağı insen de gezsen para
Allah. Nasıl? Beni görmeden gitti ya.
Aynı mal.
O kadar şey.
Başka bir yerde oldu. Yine işe gireceğim yani. Olmasa da başka bir yer olsa yine.
Uf ya abi. Bu beni takip eder. Abi ben profesyonel miyim abi? Kaç git git. Git git. Aynen git. Aynen git. Gitsene bacım.
Benim şansım yok ya. Vallahi adam benim zaten daha adam hemen başladı işe.
Aa kaçak topu. Hayır. Hayır kaçacağım. Beni yakalayamayacaksınız top olarak. Arkadaşlar gerçek hayatta top değil mesela. Abi ya. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk da bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.
Bakarız hadi işimi bitireyim artık. Ha, etek giydim. Bu sıcağa ne giyeyim?
Oo. Video.